Merhaba dostlar. Umarım T Y T sınavınız istediğiniz şekilde geçmiştir. Bu saatten itibaren artık yarı üniversitelisiniz. Muhtemelen bu videoya girdiysen T Y T'den yeni çıktın ve koştur koştur telefonu eline alıp T Y T soruları ve çözümleri diye internette aratmaya başladın. Çok doğru noktaya geldin. Peki neden? Ben sana sebeplerini sayayım. Çünkü muhtemelen yanlışın çıktı ve o yanlışını görmek için çok istekli. Çünkü yanlışım çıksın, göreyim de moralim bozulsun istiyorsun. Çünkü T Y T A Y T arasında zorlu bir zaman dilimi olduğunu biliyorsun ve bu zaman dilimini verimli bir şekilde geçirmemeye çok heveslisin. Çünkü yarınki sınav için olan motivasyonunu kaybetmek istiyorsun, korumak istemiyorsun. Yanlışlarını görmek senin motivasyonunu kırmaktan, kendine olan güvenini kaybettirmekten ve yarınki sınav için olan stresini arttırmaktan başka bir işe yaramayacak. O yüzden sınav daha bitmedi. Bunun ikinci kısmı ve belki de ilk kısmından daha önemli bir bölümü hala duruyor. Bu yüzden sana tavsiyem internette zaman kaybedip T Y T soru ve çözümleri diye aratmak yerine A Y T biyolojide konu tekrarı yapabilirsin. A Y T fizikte dört beş tane alan denemesi çözebilirsin. bir iki tane A Y T matematik denemesi atabilirsin. Matematikte formül tekrarı yapabilirsin. Hepsini geçtim, hiçbirini yapmak istemiyorsan bile hala çözmediğin çıkmış A Y T soruları varsa onları çözebilirsin. Hiçbirini yapmasan bile uyuyup dinlen. Bu saydıklarımın hepsi senin sorulara bakmandan daha fazla yarar sağlayacak sana. Umarım bu videoyu kapattığında günün geri kalanını gayet verimli bir şekilde geçirebilirsin. Yarınki sınavda başarılar, kendine iyi bak.